Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Spor videosu on bir yapacağız. Hadi başlıyoruz hemen. Dur bir dakika. Hemen ayağını da. Arkadaşlar şarjları getirmişim. Yanlışlıkla yanmayı unutmuşum. Hadi. Hadi. Neyse arkadaşlar. Oy birazcık çok ses yaptı. Alayım sizi. Evet arkadaşlar yaptık. Yay! Ayrı ekranı. Arkadaşlar yapıyoruz arkadaşlar. Ay pardon. Şöyle birazcık. Tamam arkadaşlar şimdi. Hatta ben bunu sekiz yapacağım. sekiz. Onu yapamadık. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi, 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 yirmi. Ya vuramadım ya. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Vuramadım ya. Ya gel lan buraya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ben kapatamadım. Tamam. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.